Merhaba arkadaşlar, ben Sabri eganzegan, vlogun başka bir bölümüne daha hoş geldiniz ve yuh, uzun zamandır yoktum, evet. Neden uzun zamandır yoktum onu açıklayacağım. Ee, aslında bugün video yüklemeyecektim çünkü e, video çekmeye vaktim e, yoktu. E, canlı yayın yaptık. E, G T A Online e, soygun heist upgrade, upgrade evet. E, update'i gelmişti. E, aslında bu geleli bayağı oluyor da. Ee, <laughs> biz daha yeni yapma fırsatı bulduk ve e, yaptık. E, Ege, Şefik abi, e, Gamer Rocco e, ve G T A Türk'ten Bora Çitim'le beraber çok güzel yaptık. E, Twitch'te problem çıktı. Twitch'ten YouTube'a geçmek zorunda kaldık. Öyle problemler oldu ama gayet güzeldi, gayet eğlendik. Ee, en azından yani biz eğlendik. Bilmiyorum yayına gelenler eğlendim ama biz çok eğlendik. Ee, büyük ihtimal haftaya çarşamba da yapabiliriz. Kesin bir şey demeyeyim ama haftaya çarşamba yani yayın olacak. Neyse, ben şimdi neden yoktum onu açıklayayım. Uzun bir süre yoktum. Neredeyse Ocak'tan mı bu yana mı? Büyük ihtimal. Ocak'tan bu yana yoktum. Ocağın başından beri yoktum. Ocak'ta bir ara iki video attım. iki Walking Dead attım. Sonra yine kayboldum sanırım. Niye? Çünkü biliyorsunuz bu hafta sonu, yani geçen hafta sonu aslında Y G S vardı. Ben de ikinci defa giriyorum Y G S'ye. Yani Y G S'ye girdim. Ona çalışıyordum. Ee, bunu Twitter'dan da daha önce yazdım. Facebook profilimden de yazdım. Sayfamdan da yazdım ama pek kimsenin salladığı yok gibi görünüyordu. Hani sınava girip girmemem pek umurunuzda değilmiş gibi davrandınız, bilmiyorum. Ee, ama ben girdim ve sonunda tekrar YouTube'dayım. Ee, ve bir yere gitme planım yok. Üzgünüm, hani bir yere gitmemi e, isteyen arkadaşlar varsa gerçekten çok özür dilerim. Bir yere gitme gibi bir planım yok artık, buradayım. Ne yaparsınız? Şimdi e, eğer kanalı doğru düzgün takip ediyorsanız, hani e, ki üç günden beri, hatta bugün de sayarsak, Perşembeyi de sayarsak dört günden beri e, o ölmemiş, o yaşıyor, o, e, falan diye saçma sapan yorumlar geliyor. Evet, yaşıyorum. dört gündür, üç gündür daha doğrusu düzenli olarak video yüklüyorum. Bugün dört olacak. dört gündür düzenli video yüklüyorum. Her gün aynı gerizekalı yorumu görmek cidden ee, saçma. Hani ulan üç gündür video yüklüyorum, adam gelmiş e, hala o yaşıyormuş. Yaşıyorum.
O önceki videoları kim yükledi? Dünkü videoyu, pazartesi günkü videoyu kim yükledi? İzliyor musun alo? Takip ediyor musun kanalı? Etmiyor musun? Neyse, dediğim gibi buradayım. Ee, elimizde şu an Walking Dead var. Ee, Bully var. Portal iki var. Onun dışında şimdilik bir şey yok. Evet. Dying Light çekmeyi planlıyordum. Ee, ancak e, konsoldan oyun videoları çekmek cidden biraz zor. Ve Dying Light'a e, hani pek de bir şey göremedim. Heyecan göremedim. O Dying Light'a başlıyor. Oo, yürü be Dying Light oh, falan diye. Hani böyle bir şey görmedim. Portal'a daha fazla ilgi gördüm hatta. Ki o da sevindirdi. Çünkü Portal iki, daha doğrusu Portal serisi gerçekten sevdiğim bir seri. Portal ikide sevdiğim bir oyun. Dying Light'a başlamıştım. Bir saat falan oynadım. Güzel göründü. Ona da başlayacaktım ama işte dediğim gibi pek bir heyecan olmayınca oyuna karşı dedim ne acelesi yok. Bu videodan sonra kararımızı veririz. Ama şimdilik üç seri var. Ee, bunlar Portal iki, e, Walking Dead ve Bully. Bu üçüne bitirene kadar bilmiyorum, herhalde bir şey çekmem. Belli, belli olmaz. Hep böyle diyorum, ekstra bir şey çıkıyor. O yüzden yani kesin konuşmayayım ama bu üç olacak. Bu üç olacak. Her gün birinin videosu gelmeye devam edecek. Belki arada perşembelere e, vlog atarım böyle. Tabi şu an bu sadece bir öyle muhabbet vlogu olacak. Bundan sonra büyük ihtimal perşembe günleri e, şey yaparız. Eskisi gibi ben e, ilk başladığımda genelde perşembe günleri hep böyle vlog yüklüyordum. Artık ona devam edebilirim aslında. Evet, her perşembe vlog yüklemeye devam edebilirim. Ve e, tabii ki soru cevap tarzında olacak. Ve hani bu sefer cidden düzgün e, cevaplamayı planlıyorum e, e, soruları bu vlogda. Egan Bey'e soru da yapacağım ama Egan Bey'e soru o, e, ilk videodaki gibi geyik olacak. Ve onun için de güzel planlarım var. Ama yavaş yavaş, her şey yavaş yavaş. İlk önce kanalı bir tekrar düzenine oturtayım. Ondan sonra ona da geçeriz. Şimdi onun dışında ben neler yaptım yok, yokken sınava çalıştım dediğim gibi. Ee, bol bol, bol bol. Hatta e, cılkını çıkarana kadar Destiny oynadım. Destiny gerçekten sevdiğim bir oyun e, ki çoğunuz e, benden bu yüzden nefret ediyorsunuz. Sürekli Destiny hakkında e, Twitter'da ya da Facebook'ta bir şeyler paylaştığımdan dolayı. E, ama Destiny gerçekten sevdiğim bir oyun. E, eksikleri var evet ama gerçekten güzel bir oyun hani. Eğlen, ben eğleniyorum oynarken. Genelde canlı yayınlarda da oynuyorum. Ee, canlı yayınlardan, canlı yayınlardan da bahsedeceğim birazdan. Ee, Bilmiyorum, hani sizin de sevmenizi istediğim için, e, oynuyorum hani canlı yayınlarda. Ben seviyorum, hani sizin de seveceğinizi düşündüğümden. Ki pek öyle bir şey görmedim hareketlilik ama bilmiyorum. Onun dışında Dragon Age'e başladım. Dragon Age Inquisition'a. Gerçekten bu kadar geç başladığıma pişman oldum biraz. Ee, gayet güzel bir oyun. Dragon Age Inquisition, hani, e, yeni nesilde, e, rol yapma oyunu arıyorsanız, hani konsolunuz varsa, Xbox One'ınız ya da PlayStation dördünüz varsa, e, ve, e, rol yapma oyunu, R P G oyunu, role playing game artık nasıl diyorsanız arıyorsanız Dragon Age Inquisition'ı kesin alın. Leziz. Hani harika. Öneriyorum. Egan Bey onaylı. Onun dışında, e, The Crew'u aldım yarış oyunu olarak ama eh, o kadar sarmadı. G T A'nın, e, sürüş mekanikleri bile daha iyi, öyle diyeyim size. Crew o kadar sarmadı. Fikir güzel ama işte işleniş kötü. Hani, e, nasıl diyeyim, sürüş mekanikleri gerçekten rezalet ya. Hani Watch Dogs'un sürüş mekaniğini alıp yerleştirmişler gibi geldi bana. Gerçekten kötü. Ee, onun yerine hani illaki yarış oyunu arıyorsanız ya gidin G T A'yı alın, G T A Online'da yarış yapın ya da, e, PlayStation dörtteyseniz eğer, e, Drive Club'ı alın. Ya da Xbox One'ınız varsa Forza Horizon ikiyi alın ki gerçekten harika bir oyun. Allah'ım, Xbox One'ı takasladığıma hala pişmanım. O oyunu hala yani... <laughs> Tabi bilgisayardaysanız yanına seçeneğiniz var. Onları bana tek tek saydırmayın. Neyse, vlogun biraz öncelerinde ben neyden bahsediyordum? Ee, canlı yayınlardan bahsedeceğim diyordum. Canlı yayınlardan bahsedeyim. Canlı yayınları naz-, ne zaman yapıyorum, nasıl yapıyorum, neden yapıyorum? Bunların hepsi güzel sorular. Canlı yayınları ne zaman yapıyorum? En ufak bir fikrim yok. Çarşamba günleri kesin canlı yayın yapıyorum. Ama onun dışındaki günlerde de yapmaya çalışıyorum ama onun dışındaki günlerde, çarşamba dışındaki günlerde o kadar fazla canlı yayın var ki fırsatım olmuyor. Hani bakıyorum, ulan saat altıda açsam saat altıda ben müsait olmuyorum, açamıyorum o yüzden. E, ondan işte bir iki saat sonra müsait oluyorum, saat sekiz gibi falan. Saat sekiz dokuz gibi. O sırada da Tuna abinin yayını oluyor. oluyor. E, onun yayını bittikten sonra açayım diyorum. O zaman da siz olmuyorsunuz saat ondan falan sonra. Yani çoğunuz en fazla bir ya da iki saat kalabiliyor. on ikiye kadar kalabiliyor hafta içi.
Ondan sonra da ben kime canlı yayın yapayım? Hani kendi kendime zaten oyun oynuyorum. O apayrı muhabbet. Onun için video çekiyorum hatta. Ama hani canlı yayını yapmamın sebebi sizlerin de izlemeniz aynı anda. Hani ben e, <laughs> kendi kendime oyun oynamak istesem açar oynarım. Niye canlı yayına vereyim? Niye internetimi yiyeyim ya da e, videosunu çekerim sonra YouTube'a atarım, istediğiniz zaman izlersiniz. Ama işte canlı yayın yapmak istiyorum çünkü sizlerle e, iletişime geçerek oynamak, hani bir yandan sizlerin muhabbetini okumak ya da sizlerle muhabbet ederek oyun oynamak istiyorum ama cidden hani o kadar sıkışık karışık bir durum ki cidden fırsatım olmuyor. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama e, Twitch e, kanalımın, Twitch profilimin, Twitch zıkkımın sayfamın işte ne diyorsanız. E, linki aşağıda, aşağıda, aşağıda. Oraya gidin. Twitch hesabınız varsa direkt takip edin beni. Orada bir tane kalp işareti var böyle. Kalp yapamıyorum elimle, lanet olsun. Böyle Illuminati'li kalp oldu. Neyse. Kalp işareti var işte. Ee, ona tıklayın. Twitch hesabınız yoksa Twitch hesabı açın. Öyle kalbe tıklayın. Takip edin ki e, ben yayına girdiğim zaman sizin mail adresinize bildirim gelsin. Ya da ne bileyim mobilden de bildirim gelme olayı var. Ya da ne bileyim Google Chrome'a bir eklenti kurarak da alabiliyorsunuz. Ee, kim yayına ne zaman girdi falan diye haşırt diye yanda çıkıyor, yayına başladı falan diye. Ben onu kullanıyorum. Gayet de güzel çalışıyor. Neyse arkadaşlar, e, bu hafta diyeceklerim bu kadar. Anlatmak istediğim yığınla şey var ama biraz da hani oyun videolarında muhabbet etmek için, konuşmak için, çenemi yormak için bir sebep kalsın istiyorum. Ee, Onlar da sonraya kalsın. Ee, dediğim gibi perşembeleri e, vlog var. Ee, sorularınızı atın aşağıya. Ee, elimden geldiğince en azından e, her vlogda on tane soruyu cevaplamaya çalıştı, çalışacağım. Eğer on tane soru gelirse. Bu hafta en azından. Çünkü büyük ihtimal e, yorumlar o yaşıyormuş, o ölmemiş, o biz senin helvanı yedik, o cenazeni kaldırdık, viva falan diye yorumlar olacak. O yüzden hani ara, o yorumların arasında soru görürsem haftaya vlogda görürsünüz. Facebook'ta Facebook e, videosunun altına e, yani Facebook'ta paylaşımın altına ya da Twitter'da paylaşımın altına gelen soruları cevaplamıyorum. YouTube'dan girip hesap açıp YouTube'da aşağıda soracaksınız. Çok üzgünüm böyle bir şey yaptığım için ama hani tek bir yerde olması benim için daha iyi. Her neyse arkadaşlar, tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Artık buradayım. Bir yere gittiğim yok. Yani büyük bir şey olmazsa ne bileyim Ölmezsem ee, ya da taşınmazsam <laughs> tekrar. Of, benim şu taşınmalarım, bir kitap yazsam hani kitap olur. Bir kitap yazsam kitap olur. Bir makale yazsam makale olur mesela. Ama hani kısa bir özet geçmek ister, istersem de özet olur. Neyse, gecenin saat dört buçuğunda daha fazla saçmalamadan ben kaçıyorum. Ee, tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Buralardayım. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşmayın. Vloglar her zaman dediğim gibi siz ve benim aramda. Bir sonraki vloga kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.